Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Survivalcraft'ımızın ikinci bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, <clears throat> ikinci bölümde yeni bir Survivor kuracağız. Birinci bölümde hatırlarsanız Göksu aramıştı bizi. Ee, öyle arkadaşlar, hemen başlayalım. Ee, bir Survivor kuralım şimdilik. Hop lan lan. Ha. Adı ne olsun? Kanalımızın adı Eren Oyunda olsun. Eren Oyunda. Tamamdır. <clears throat> Okey. Ee, başlayalım o zaman arkadaşlar. Ops. Ops. Dur. Hah, tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci bölüm hayırlı olsun. Bu seri devam edecektir. <clears throat> Bu kesindir arkadaşlar. Ee, ne olursa olsun devam edeceğim bu seriye. Çünkü bu seriyi seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Survivalcraft'ı da seviyorum. Başlayalım o zaman oyunumuza, hadi bakalım. Hadi. Heh. <clears throat> ee, Minecraft gibi ama <clears throat> yuvarlak cisimler olabiliyor oyunda. Aa, kastı. Hop. Tamam. F P S düştü herhalde. Yuvarlak şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ee, ve çimenler kırınca elimize geliyor. Ee, kuşlar falan var. Değişik hayvanlar var. Geçen bölümde görmüşsünüzdür. Bu ada nasıl bir ada? Ada mı bu yoksa? Adaysa çok üzülürüm. Hadi lütfen. Oh be, ada değilmiş. Ada değilmiş, ada. <clears throat> Adaları sevmem. Her tarafı su olurlar. <clears throat> Şimdi ağaç kesmeye başlayalım. Minecraft Survivor serileri de gelecek. Ee, Göksu'yla online oyunlarımız da gelecek. <clears throat> Zaten Stickman Warriors'un bayağı bölümü çıktı. <clears throat> Yani çıkardık. Üçüncü bölümde falanız da nasıl acıktı. Oğlum şimdi acıkılır mı lan? Oha diyorum. Başka da bir şey demiyorum. <clears throat> Ee, birinci bölümde e, tabii ki bedava şey kullanıyordum arkadaşlar. Şimdi verdim parayı <clears throat> on bir lira. S C R Pro'muzla çekiyoruz full arkadaşlar. Birazcık kasmalar olacak tabii ki.
Ee, kasmaları çok almayalım göze. Hmm. Zaten şu anda çok kötü bir şeyle çekiyorum. <clears throat> Daha sonra Vitrin Pro sayesinde tabi on da para verdim. Şu video çekmeye ne kadar para verdim inanamazsınız arkadaşlar. Veriyorum parayı, alıyorum uygulamayı yani. Bu kadar basit. Minecraft'ta da beleş almadık yani. Onu da para verdik on iki lira. Buna da sekiz lira verdik. Oh. Dolu para. Ne olacak bizim halimiz? Ee, <clears throat> öyle arkadaşlar. Tabii ki hackli uygulamalar da var arkadaşlar. Yani oradan indirebilirsiniz. Oradan indirmek için ee, birkaç tane uygulama var arkadaşlar. Onları da göstereceğim sizlere. İlerleyen şeyler videolarda. Kanalımız çok tutulursa arkadaşlar daha bayağı şey yapmaya düşünüyorum. G T A San Andreas bölümlerine başlayacağım yakın zamanda. Hop, kastırdım mı kastırmadım işte tamam. <clears throat> Şimdilik ilk gün için on bir odun yetmez. on iki yeter belki. Şuraya küçücük bir ev yapacağım ya. Hı. Arkadaşlar normalde bir video <clears throat> ee, kısa sürecek arkadaşlar. Benden çok bir şey beklemeyin. Bayağı kısa sürecek. Ee, ne kadar kısa derseniz hmm, minimum on dakika, maksimum yirmi dakika. Ee, Survivalcraft için bahsediyorum tabii bundan. Başka serilerde daha da uzun veya daha da kısa tutabiliriz. Mesela Stickman Warriors'ta bildiğiniz gibi oyun zaten bildiğiniz ezik bir oyun. Ee, ama onu kısa tutacağız. sekiz dakika falan. En fazla sekiz dakika yani. Ee, daha da azaltabiliriz onu. Bu kadar küçük bir evde yaşanabilir mi ya? Ne lanet bir ev bu. Hop. Ya bir de gaz masa. Gaz masa ne biçim söyleyiş o. Ee, öyle işte. Dur. Hop. Tahta bitti. Hı. Şunu da keselim. Tamamdır. Hmm, tamam. on numara. Şimdi şunlardan kapı yapılabiliyor mu? Nasıl bir şey? Ha, crafting. Hop. Ama böyle değil miydi? Ha. <laughs> Çok güzel. Ha. Biraz daha ağaç keselim. Hop. Bir de kasmasa ya.
Hı. Oluyor. Tamam. Yağmurumuz da başladı, eksik olmasın. Oy. Şu, e, yön tuşları çok iğrenç arkadaşlar. Bir noktadan sonra gidiyor. Oh. Gökte görünüyor şimdi şimşekler çakabilir arkadaşlar. Bayağı şiddetli şimşek çakıyor. Ben bile korkuyorum yani. Ee, en yüksek seste şey oynuyorum. İnşallah sesi fazla gelmiyordur. Büyük bir ihtimalle de gelmez ama yine de biraz sesini kısayım. Oh, şimşek de çaktı. Herhalde iyidir şu anda, bana biraz fazla geliyor. <clears throat> Şuradan evimize girelim. Girelim. Hadi, hadi az kaldı. Tamamdır. On numara. Şimdi hop. Hop. Tamam. Lan ne oluyor? Ha. Böyle miydi? Nasıldı? Ya normal. Ah ah. Ha. Okey. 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 Dıştan koyarsak daha güzel görünür. Yani Minecraft'ta öyle ama bunda öyle mi? Öyle. İyi bakalım. İlk günden böyle oluversin. Şimdi ben ne yapabilirim şimdi? Hmm. Aslında bir silah yapsam iyi olur. Hop. Oha be. Tamam. Silahımız oldu. Hmm, başka? Tamam. Bir pickaxe. Tamam. Depoya koyak. Hadi bakalım. Oo. Oh oh. Şöyle bir de tahtadan yapmamalı arkadaşlar ya. Şimşekler çakıyor. Yanıyor evler. Ee, normalde yapmamalıyım ama ilk günlük idare eder herhalde. Ee, şunu öldürebileceğim mi? Zebradan bir şey çıkar mı acaba? Bu zebra mı ne bu lan? Ta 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 ah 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 geber. Nerede? Oğlum kaçma lan. Vurmayacağım. Yeminle vurmayacağım bak gel. Gel bak yemek vereceğim sana. Ot vereceğim ot. Ha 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 yalan söyledim. Hadi. Hadi. Hadi lan. Yanımda kan yok bu arada, evdeyim. Ya git. Ya kılıcım da boşa gitti ya. Ee. Oha ne oluyor lan? Ya çok kasıyor bu ya. Of. Biraz hızlı yürü be. Artist.
Hı. İyice gelişelim de aslanlarla mücadele edelim, kapışalım. Bunu nasıl anlanabiliyor acaba? Oy. Lan. Ya bırak, ben gidiyorum ya. Oy. Eat something. Ee, yemek ye diyor. Kısa zamanda öyle bir eat diyor. Eat ne demek ya? Bakayım. Neyimiz az. Hmm, yok değil. Ha. Lan. Uyuduk lan. Ben de nasıl uyunuyor diyorum. Yatak nasıl yapılıyor falan diyorum. Bak böyle uyunuyordu. Doğru lan. İyi ki aklıma geldi ha. Yoksa çok uzun zaman uyumuyor olabilirdik. Ve yerde yatma olayı müthiş bir şey arkadaşlar. Ve yağmur durmuş. Aa! Kim vurdu lan? Ayı! Aman ya! Oha! Oğlum ne lan? Aslan geldi. Oğlum. Oğlum kılıcım nerede? Gelmeyin lan. Gel lan gel. Gel gel gel. Anam. Of abi, o eve girmese bari. Abi. Alıp gideceğim, alıp gideceğim, alıp gideceğim, alıp gideceğim. Tamam. Tamam, tamam gidiyoruz, gidiyoruz. Hop tamam. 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 On numara, on numara. Oy. Aslandan yemek de çıkmıyor ya. Sessizce gideceğim. Oy. <laughs> Kaçarsın böyle göt. Lan. <laughs> Şimdi seni öldüreyim de gör. Göreceksin sen. Gel. Kaçıyor ya, hayattan soğumuş o. Ben gidiyorum ya. Oh yağmur ak oh. Oğlum suda uyusam ne manyak olur lan. Ha. Tamam. Suda uyunmuyormuş. Da. Aç mısın hala? Hmm. Ne bulsak da yesek biz ya. Açız. Anam. Aslan sesleri gene geliyor.
Oo, kılıcım da kırıldı. On numara, hadi bakalım. Of, ikinci bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Küçük bir sığınak yaptık. Crafting table yaptık. Aslanlarla boğuştuk. Küçük bir inimiz oldu. Burada doğacağız artık. Çubuk falan yaptık arkadaşlar. Ee, bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.